Herkese merhabalar. Ee, sizlere bir egzersiz grubu göstereceğim şimdi. Bu daha çok bileklerimizi ve bazı kas gruplarımızı güçlendirmek için olacak. Özellikle point'e yeni başlamış grade üç, grade dört sınıflarımız için yararlı olacaktır. Onun dışında da bileklerimizin ve kaslarımızın kuvvetini kaybetmemesi için diğer büyük sınıflarımızın da yapmasını öneriyorum. Şimdi, e, bu hareketlerimiz için bazen bara ya da sandalyeye tabii ki bu durumda, bazen de düz bir duvara ihtiyacımız olacak. O yüzden, e, bulunduğunuz konumu ona göre ayarlamanızı tavsiye ederim. İlk yapacağımız harekette ayakta olacağız. Ayaklarımız altıncı pozisyon gibi değil, hafif aralık olacak. Şimdi tek yapacağımız şey aslında ayağımızı, sağ ayağımızı yana çekiyorum, kupeye çekiyorum ama yapıştırmıyorum. Yine aralık olarak kalıyor. Kollarımı da birinci pozisyonda tutuyorum ve gözlerimi kapatıyorum. sekiz sayı sayıyorum. Daha sonra koyuyorum. Ağırlığımı aktarıyorum diğer tarafa ve diğer ayağımı kupeye çekiyorum. Burada da gözüm kapalı. sekiz sayı durup sonra başladığım şekilde bitiriyorum. Bunu ara ara yaparsanız iyi olur. Hani sadece bu egzersiz sırasında değil, kendinizi deneme adına denge hareketlerini gerçekleştirebilirsiniz. sekiz ve şimdiki hareketimizi duvar önünde yapacağız. Duvara yakın bir şekilde rölevede duracağız. Ee, süre size kalmış. İstediğiniz kadar durabilirsiniz. Önemli olan çok sıkı bir hat çizmek. Ee, başımızdan parmak ucumuza kadar. Yerleştim. Röleveye çıktım. Eğer daha rahat durursam eğer başımı yana çevirebilirim. Karnım içeride. Bel boşluğunu doldurmaya çalışıyorum. Omuzlarda mümkün olduğu kadar duvara yakın olacak. Dizlerim kilitli. Bu kalçamın alt kısmındaki glut kaslarımın iyice çalıştığını hissetmem lazım. Dizlerimi de duvara doğru ittiriyorum. Bu şekilde bilekleriniz acıyana kadar, ağrıyana kadar durmanız lazım. Hiçbir zaman lütfen dizlerinizi kırmayın. Hep duvara doğru bir güç uygulayın. Şimdiki hareketimizde bu pilates bantlarından kullanacağız. Ama eğer elinizde yoksa herhangi bir penye olan bir şeyi bacaklarınıza sarabilirsiniz. Onları da kullanabilirsiniz. Birinci pozisyonda bacaklarımızı üst taraftan bağlayacağız.
Bunun amacı bacağımızı röleve yaparken iki yana açmayı engellemek. İki yandan baskı uygulamak. Daha sonra bara dönüyorum. Birinci pozisyondayım. Burada röleve ve in. Röleve ve in. Röleve, in. Röleve, tut, tut, tut ve in. Dört set bunu yapacağız. Üç tane röleve. Son rölevemizde uzun tutuyoruz. Ve röleve, in. Röleve, iki, üç, dört ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Üçüncü set bir ve iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Topuklar içeri bakıyor ve yukarı, karın içeride. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İstersek balans tutabiliriz. Bu yaparken bileklerimiz, kalflarımız ve glute kaslarımız oldukça çalışıyor. Şimdi aynısını ikinci pozisyonda yapacağım. Sıkılığım eğer iyiyse kalabilir. Ve röleve, in, röleve, in, röleve, tut, tut, dizler kilitli, in, röleve, in, röleve, in, röleve, tut, tut, indim. Üçüncü set. iki, üç, dört ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi yapacağımız hareket üst kalf kaslarımızı çalıştıracak. Yani neresi? Bacağımızın bu kısmı. Şimdi bunun için yine bara geliyorum. Ayaklarım altıncı pozisyon. Bir size doğru yapayım. Ondan sonra bara dönerek yapacağım. Ayaklarım altıncı pozisyonda. Ayağımı yana çekeceğim. Önce sağ destek bacağım olacak. Solu çekeceğim. Ayağımı buraya kupaya kilitledim. Parmağım yan topuğuma değebilir. Aslında hep orada tutsanız çok iyi olur. Yanları açmanızı engeller böylece. Ee, ama birazcık aralık olsa da sorun değil. Buradan röleveye çıkacağım ve ineceğim. Tamam. Çıktım, indim. Bunu yaparken düşünmemiz gereken şeylerden bir tanesi, en önemlilerinden biri bu bel çukurumuzu doldurmak. Pelvis tiltimizi yapmak. Şöyle düşünebilirsiniz, arkanıza sanki böyle bir patates çuvalı asılmış ve sizi aşağı çekiyormuş gibi. Ama bu sadece belimin altı için geçerli. Üst kısım için bunu yaparsam yine bozulma gerçekleşiyor. O yüzden Her zaman belimin altını aşağı doğru ittiriyorum. Yukarısını yukarıya ittiriyorum. Şimdi bu hareketi bu yaş grupları için sağ sol on beş tane maksimum yaparsak bizim için iyi olur. Daha fazlasını bu aşama için yapmayacağız. Ama üst sınıflar eğer bunu yapmak isterlerse her bir tarafa yirmi beşer yapabilirler. Çektim ve bir ve iki ve üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, koy, değiştir ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş koy, hareketi bitirebilirsiniz. Şimdi bir önceki hareketimize çok benzeyen bir hareket yapacağız. Bu sefer üst kalflar değil, alt kalflar çalışacak. Yani bacağımızın bu bölgesi. Burayı çalıştırmak üst kalflara göre daha zor ama bileğimiz için daha faydalı bir hareket serisi yapacağız. Şimdi yine ayağımız altıncı pozisyonda. Yine ayağımızı çekeceğiz yanda. Kupaya çekeceğiz. Fakat bunu yaparken tam röleveye kalkmayacağız. Daha çok yarım röleve yapacağız. Çok sevmediğimiz bir şey aslında. Ama bu hareket için önemli. Ve destek dizimiz de pili yapacak. Yani duruşum şu şekilde olacak. Bu. Ve bunu hiç bozmayacağım. Sadece topuğum aşağı inecek, yarım röleve çıkacak. Aşağı, yarım röleve yukarı. Yine bunu sağ sol on beşer kez yapacağız. Lütfen yine aynı kuralları uygulamaya özen gösterin. Pelvis tiltimi yapıyorum. Dizlerim kilitli kalıyor. Bileğim çok kuvvetli. Yine bileğimi bırakmamam lazım yarım yapsam bile. Her zaman orada bir güç var ve onu kilitlemezseniz, bileğinizi kilitlemezseniz kesinlikle ne piliyi tutabilirsiniz ne de yanda kupeyi tutabilirsiniz. üç, dört ve bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve değiştir ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş koy. Hareketi bitirebilirsiniz. Evet, son hareketimizde artık oturuyoruz. Yine e, pilates bandına ihtiyacımız var ya da penye bir e, bağlayıcı elemana. Şimdi bu sefer ayak bileklerimizden kendimizi bağlıyoruz. Evet. Şimdi ayaklarım point, ellerim yanda. on kez bacaklarımı olabildiği kadar açacağım ve orada beş saniye tutacağım, kapatacağım. Aynı şeyi on sefer yapacağım. Açtım. İyice dışarıya doğru ittiriyorum. Özellikle üst kaslarımda güç hissetmem lazım. Tuttum beş saniye, kapattım. Ama rahatlamıyorum, bırakmıyorum kendimi böyle. Hep yine dizimin altını dolduracak şekilde oturuyorum. Ve tekrar bir, iki, üç, dört, beş ve kapat. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, kapat. Üçüncü seti yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, dördüncü bitti. bir, iki, üç, dört, beş, beşinci bitti. Bir flex yapıp yarıda rahatlatabiliriz ve kendimi çözdüm. Bu hareketleri her gün yapabilirsiniz. Gün aşırı yapabilirsiniz. Ama lütfen yapın. Çünkü geri döndüğümüz zaman bale salonlarına emin olun çok daha fazla efor sarf etmemiz gerekir eğer bileklerimizi, kalflarımızı, glut kaslarımızı çalıştırmazsak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.